Ziraat Odası olarak baktığımızda köylerde, mahallelerimizde gerçekten muhtarlarımız bizim için çok önemli. Her zaman uyumlu bir şekilde çalışmaya gayret ediyoruz. Yani mahallenin sorunları olsun, kendi sorunları olsun, yani üzerimize düşen Ziraat Odası olarak ne varsa her şekilde koşmaya çalışıyoruz. Bu zamana kadar da iyi bir şekilde götürdük. İnanıyorum ki bundan sonraki zamanda da iyi bir şekilde çalışma ortamımız olacağını düşünüyorum. Ben şimdi burada bütün muhtarlarımız varken de bir konu hakkında size bilgi vermek istiyorum. <coughs> Dün Toprak Mahsulleri Ofisi arpa alımı için, besiciler için, büyükbaş ve küçükbaş besiciler için görüşmemiz oldu bölge müdürüyle. Biliyorsunuz bu sene bireysel başvuruları kabul etmiyorlar. Birlik, kooperatif veya odalar üzerinden yapılması gerekiyor. Bunun da süresi bu ay sonunda bitiyor. Ya üreticilerimizin bu konuda mağdur olmaması için biz muhtarlarımız vasıtasıyla mahallesinde besicilik yapan üreticilerimizi duyuru ve bu başvuruları Ziraat Odası kanalıyla ofise, Toprak Mahsulleri Ofisi'ne iletip taleplerini yerine getirmek doğrultusunda çalışmalar yapıyoruz. Bunlarla ilgili de ilçe müdürümüzle de sabah görüştük. Çiftliğinde adına tescilli olan işletme tescil belgesiyle Ziraat Odası'na geldiğinde tüm evraklarını ve bu formları doldurduktan sonra Tarım İl Müdürlüğü ve Toprak Mahsulleri Ofisi'ne iletmek üzere çalışmamız hazır. Bununla ilgili mesaj attık. Tabii köyler hızlı bir şekilde biliyorsunuz bu ÇKS dönemi başladı. 31 Aralık tarihi itibariyle son bulacak. Onda da mağduriyet yaşanmaması için arkadaşlarımız da gece olsun gündüz olsun sizlerle irtibat halinde ve köylere gidip de bu çalışmaları yapıyorlar. Bu konudaki destekleriniz için de ayrı ayrı hepinize teşekkür ederim. Bu konuda bu ve buna benzer şeylerde ihtiyacınız olduktan sonra biliyorsunuz ki 24 saat kapımız da açık, telefonumuz da açık. Her zaman sizlerle birlikteyiz. Ve 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü tekrar kutlarım. Hepinizin ayağına sağlık, buraya geldiğiniz için teşekkür ederim.
Kıymetli çalışma arkadaşlarım, Ziraat Odası Başkanımız ve meclis üyeleri, çok değerli mesai arkadaşlarım, muhtarlarımız, ben de Muhtarlar Günü vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz bu yemeğe öncelikle teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Dün ilimizde bir toplantı vardı. Bütün kaymakamların ve il bölge amirlerinin katılımıyla Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterimizin de katıldığı gün boyu süren bir toplantı vardı. Maalesef buraya denk geldiği için her sene geleneksel olarak muhtarlarımızla bir araya geldiğimiz 19 Ekim Muhtarlar Günü vesilesiyle düzenlediğimiz muhtarlar yemeğini bütün ilçeler ya bir gün önce ya bir gün sonra düzenlemek durumunda kaldık. Öncelikle onu ifade edeyim. Biz de bugüne bunu planladık. Sağ olsun Ziraat Odası da 2 yıldır bunun sponsorluğunu üstlenmek istediklerini kendilerinde paydaş kurum olarak gördükleri için, muhtarlarımızın yol arkadaşı olarak gördükleri için sponsorluğunu da üstlendiler. Kendilerine de teşekkür ediyorum bu vesileyle. Muhtarlarımızla tabii biz 365 gün beraberiz. Sadece 19 Ekim değil, her gün beraberiz. Bizim yerel demokrasimizin en temel taşı bir müessesenin temsilcisi mesai arkadaşlarımız kendileri. Bizim işimizi yer yer kolaylaştıran, bize destek olan en yakın mesai arkadaşlarımız. İlçemizde, mahallelerimizde asayişin, huzurun temininde, yatırımların takibinde ve daha birçok konuda bizlerle her zaman diyalog içerisinde olan ve destek olan, beraber çalıştığımız mesai arkadaşlarımız. Hem ben bugün vesilesiyle gayretli çalışmalarınızdan dolayı şahsım ve ilçemiz adına, bütün mahallelerimiz adına, kurumlarımız adına sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu koordineli çalışma, uyum içerisinde çalışma başarının, verimin alınmasında çok önemli bizim için. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Öyle güzel bir coğrafyada yaşıyoruz ki hem sanayinin şehri, hem tarımın şehri, hem kırsal kalkınmanın, kırsal turizmin şehri. Cennet gibi bir bölgede yaşıyoruz. İnsanlar artık İzmir'den kaçış yaptığı bir bölgede yaşıyoruz. Onun için burayı hep beraber kalkındırmak da bizim elimizde, korumak da bizim elimizde. Bir takım mevzuata uygun olmayan çalışmaların yapıldığını gördüğü anda muhtarlarımız bize duyarlı bir şekilde haber veriyorlar. Özellikle yeşil alanlarımızın, tarım arazilerimizin korunması noktasında hep beraber hareket ediyoruz. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Bunlar bizim için çok önemli.
Ben muhtarlarımıza her zaman her fırsatta ifade ediyorum. Kapımız, telefonumuz her zaman 24 saat sizlere açık. Zaten de arıyorsunuz. Bazen acil durumlarda gece bile arandığımız oluyor. Tabii ki mutlaka muhtarımız o saatte arıyorsa önemli bir konu vardır diyerek hemen biz de tüm kurumlarımıza seferber oluyoruz. Bütün kurumlarla da yaptığımız toplantılarda muhtarlarımızın özellikle taleplerine olabildiğince öncelikli cevap verelim, üzerinde durarak çalışalım diye paylaşıyoruz her seferinde de. Sizlerin yanınızda olduğumuzda her zaman ifade ediyoruz. Bugün vesilesiyle de bunu tekrarlıyoruz. Ben sizlere hem muhtarlık döneminizde hem de aile yaşamınızda sağlıklı, huzurlu nice günler dileyerek tekrar katıldığınız için teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyor, saygılar sunuyorum.